Motosikletçilerin neden ortada öylece durduğunu hiç merak ettiniz mi? Ya da neden motosikletleriyle ışıklardan hızla uzaklaştıklarını? İşte bu videoda motosikletçilerin davranışlarının ardındaki gerçekleri açıklıyoruz. Bakalım motorcuların dünyasına derin bir dalış yapmaya hazır mısınız? Türkiye'nin yoğun trafiğinde motosikletler çoğu zaman gizemli bir dünyaya ait gibi görünür. Ancak bugün o dünyayı keşfe çıkıyoruz. Motosikletçilerin bilinmeyen alışkanlıkları ve sürüş teknikleri hakkında konuşacağız ve umarız bu araba sürücüleri ve motorcular arasında daha iyi bir anlayış geliştirir. Hadi başlayalım. Motosiklet ve araba kullanıcıları arasında sıkça yaşanan gerilim iki grubun birbirini anlamamasından kaynaklanıyor. Araba sürücüleri motosikletçilerin neden aniden hızlandığını ya da yolda giderken neden el hareketleri yaptığını merak edebilir. Açıklığa kavuşturalım bu durumları. Motosikletçiler yolda diğer sürücülerle ve birbirleriyle iletişim kurabilmek için el işaretlerine güvenir. Bu işaretler yolda güvenliği artırmak için kullanılmaktadır. Örneğin motosikletçinin kaskına dokunması yolda hız kesilmesini gerektiren bir durum olduğunu bildirebilir. Diğer sık kullanılan el işaretleri arasında yavaşlamanın gerektiğini belirten avuç içi aşağı bakacak şekilde elin yan yan sallanması gibi uyarılar bulunur. Otomobil sürücüleri bu işaretleri tanıyıp doğru bir şekilde tepki vererek yol güvenliğine katkıda bulunabilir. Birçok motosiklette otomatik kapanan sinyaller bulunmuyor. Bu da sürücünün dönüş yaptıktan sonra sinyali manuel olarak kapatmayı unutmasına neden olabilir. Bu durum bazı otomobil sürücüleri için kafa karıştırıcı olabilir. Aracınızın sinyalini otomatik olarak kapattığını düşündüğünüzde motosikletçilerin manuel olarak yapması gerektiğini hatırlayın. Bu sadece bir ihmalkarlık olabilir, kasıtlı bir davranış değil. Motosikletlerin trafikte hızlı hareket etmesinin nedeni gösteriş yapmak değildir. Bu durum motosikletin yüksek güç ağırlık oranıyla ilgilidir. Motosikletler genellikle hafif olup güçlü motorlara sahiptir. Bu da onların hızlıca ivmelenmesini sağlar. Örneğin Yamaha M T sıfır yedi gibi modeller ağırlıklarına göre sağladıkları yüksek güç sayesinde hızla ivmelenebilirler. Otomobil sürücüleri için bu, motosikletçilerin tehlikeli davrandığı anlamına gelmez. Bu yalnızca motosikletin fiziki doğasıdır. Motosikletçilere viraj alırken motosikletlerinden eğilmeleri denge ve kontrol için gereklidir. Bu eğilme hareketi lastik ile yol arasındaki temas yüzeyini artırarak daha iyi yol tutuş sağlar. Otomobil sürücüleri bu hareketleri görüp tehlikeli bulabilir. Ancak eğilme tekniği motosikletçiler için olmazsa olmaz bir denge ve güvenlik unsurudur. Özellikle virajlı yollarda daha fazla eğilme motosikletin daha fazla yol tutuşuna katkı sağlar.
Motor freni kullanımı, araç fren pedalı kullanılmadan sadece motorun kendi fren etkisiyle motosikletin yavaşlamasıdır. Motosikletçiler genellikle motor freni yaparken fren lambası yanmaz. Bu da otomobil sürücüleri için kafa karıştırıcı olabilir. Fren lambası yanmasa da yavaşlayan bir motosiklet gördüğünüzde önünüzdeki aracı daha dikkatli takip etmeli ve güvenli takip mesafesini korumanız önemlidir. Motosikletçiler uzun yolculuklar sırasında veya engebeli yollarda esnemek ya da yoldaki darbelere karşı daha iyi esnekliği sağlamak için pedallar üzerinde ayağa kalkabilirler. Bu davranış ilk bakışta sıra dışı görünse de motosikletçiler için daha rahat bir sürüş sağlamaktadır. Yolda bir motosikletçi bu şekilde duruyorsa endişelenmeyin. Bu tamamen normaldir. Motosiklet denildiğinde sadece spor ya da cruiser türleri düşünülmemeli. Her biri farklı sürüş tarzı ve deneyimi sunan birçok motosiklet çeşidi vardır. Enduro tarzı motosikletler hem yolda hem de arazide kullanılabilir. Süpermoto türleri ise hareket kabiliyeti ve denge üstünlükleriyle öne çıkar. Bu çeşitlilik motosikletçiler arasında bireysel tercihlere göre farklılık gösterir ve herkes için uygun bir model bulmak mümkündür. Bu videoda tartıştıklarımız motosikletçilerin dünyasını az da olsa anlamanıza yardımcı oldu mu? Bu bilgiler her iki tarafın da yolda birbirine saygı duymasına ve barış içinde geçinmesine katkıda bulunabilir. Motosikletlerin sürüş dinamikleri ve sürücülerinin alışkanlıkları karmaşık görünebilir. Ancak doğru bilgi ve empatiyle yolda herkes için daha güvenli ve hoş bir deneyim yaratılabilir. Motorcular ve araç sürücülerinin bir arada uyum içinde yaşadığı bir yol hayal edin. Eğer bu videoyu beğendiyseniz aşağıya bir yorum bırakmayı, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Böylece hem bizi desteklemiş olursunuz hem de yeni videoları kaçırmazsınız. Sizden gelecek geri bildirimleri gerçekten önemsiyoruz. Hangi konularda daha fazla video görmek istediğinizi de yazabilirsiniz. Birlikte büyüyelim.